Birinci sorumuz A ve B pozitif tam sayılardır. EBOB on beş A B olduğuna göre ifadelerinden hangileri her zaman tek sayıya eşittir demiş. Şimdi B'nin bir defa çift olma şansı var mı? Yok, asla yok. B kesinlikle ne olmalı? Tek. Çünkü on beş sayısının bölenleri içerisinde çift bir sayı yok. Bölenleri bire on beş, üçe beş. Bölenlerimiz bunlar. Başka bölen yok. O zaman A'nın içerisinde de bu bölenlerden biri olmak zorunda. Ama mesela A'mız çift sayı olabilir. Ne olabilir? on iki olabilir değil mi? Çünkü on ikinin içerisinde çarpanlara baktığımızda ikiye altı, üçe dört. üçler ortak mesela değil mi? O yüzden A hakkında net bir bilgi yok. A mesela buradan otuz da olabilir ama. E, çift olabilir. Tek bir şey olabilir mi diye bakacak olursak kaç olabilir mesela? kırk beş de olabilir. A tek bir sayı. Çünkü kırk beşin içinde çarpan olarak bir ile kırk beş, üçe on beş, beşe dokuz da var. Yani A tek de olabiliyor, çift de olabiliyor. Ama B'nin kesinlikle tek olduğunu biliyoruz. O zaman birinci öncüle baktığımda A tek olabilir. B zaten kesinlikle tek. Tekle tekin toplamı çift olabiliyor. Ama her zaman teki aradığımız için birinci öncül yanlış. B ne olursa olsun iki ile çarpıldığında burası ne oluyor? Çift. Ama A tek olursa cevabım tek oluyor. A çiftse cevap çift oluyor. Bu da net her zaman değil. iki de doğru değil. Ama üçe geldiğimizde A ne olursa olsun iki ile çarpıldığı zaman daima çifttir. B sayımızın da kesinlikle tek olduğunu biliyoruz. Çift tek toplamı daima tek gelir. Doğru cevap yalnız üç. O da C şıkkında var. İkinci sorumuz. Aşağıda gösterilen A B C kulelerine hava ulaşımını güvence altına almak için kulelerin en tepesine konulan uyarı lambaları sırasıyla on beş, yirmi, yirmi beş saniyede bir yanacak biçimde düzenlenmiştir. Üçünün aynı anda yanmasından itibaren sürelerinden hangileri kadar zaman geçtiğinde A ve C kulelerinin lambaları yanarken B kulesinin lambası yanmaz demiş. Şimdi A ve C'yi yandırmak istiyoruz. Bakalım A ve C'nin o zaman buluşturmak istediğimiz için katı olmalı değil mi? on beş ve yirmi beşin buluştuğu katları bir bulalım. ikiye bölünmüyor. üçe bölerek başlıyorum. beşe böldüm bir, beş, beşe böldüm bir. beş kere beş yirmi beş. üç ile çarparsam yetmiş beşin katlarında bunlar buluşuyorlar. O zaman yetmiş beşin iki katı yüz ellide buluşurlar. Ama iki yüz kırk yetmiş beşin katı değil. Ee, ama üç yüz yetmiş beşin dört katı. Bunlar olur. iki olan öncülü eledik. Şimdi gelelim kim yanmayacak? yirminin katı olmayacak ama değil mi? yirmi yansın istemiyoruz. yüz elli yirminin bir böleni mi? Değil. O zaman bu olur. Ama üç yüz yirmiye bölünebilen bir sayı olduğu için o zaman üç yüz saniyede B de yanıyor olur. O yüzden üçüncü öncül olamaz. Doğru cevabımız yalnız bir A şıkkında var. Üçüncü sorumuz, yukarıda verilen sisteme göre A artı B toplamının alabileceği en küçük değer kaçtır? EBOB neydi? Ortak bölendi değil mi? Her ikisinin de ortak böleni üç olsun istiyoruz ve A artı B en küçük olsun istediğimiz için A'ya o zaman direkt ne verebiliriz? üç verebiliriz. Şimdi ekoka karar verirken ne yapıyorduk? Ortaklara bakıyorduk. Bir de ne var ne yoksa alıyorduk. Asal çarpanlarına ayrılmış halde olmalı. altmışı da asal çarpanlarına ayırıyorum. Algoritma yardımıyla on beş, üçe böldük beş, beşe böldük bir. Bu da ikinin karesi çarpı üç çarpı beş. Şimdi altı ve B'nin ekoku bu gelecekse ikinin burada ne var? Birinci kuvveti. Ama sen ikinin ikinci kuvveti olsun istiyorsun ya. Demek ki B sayımızda ne var? ikinin karesi var. Buradaki üç nereden geliyor olabilir? altıdan geliyor olabilir. altıda başka bakacağın sayı kalmadı. O zaman beşin de çarpan olarak bulunabilmesi için beşin de B'den gelmesi gerekiyor. ikinin karesi dört. dört kere beşten cevap ne geldi? yirmi. A'da üçtü. B'de yirmi bulduk. üç ile yirmiyi toplarsak cevabımız yirmi üç gelir. O da D şıkkında var. Dördüncü sorumuz, Merve iki basamaklı A B doğal sayısından başlayarak ileriye doğru on sekizer on sekizer sayıp iki basamaklı B A doğal sayısına A B B A doğal sayısına ulaştıktan sonra bu sayıdan geriye doğru yirmi dörder yirmi dörder sayarak tekrar A B sayısına ulaşıyor. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? Demek ki bu iki sayı arasında hem on sekizin hem de yirmi dördün katı kadar bir sayı varmış. Ne kadar sayı olduğunu bulmak için on sekiz ve yirmi dördün ekokuna bakalım. on iki, ikiye böldük altı, ikiye böldük üçe dokuz, üçe böldüm üç, bir, tekrar üçe böldük bir. ikinin küpü sekiz, üçün karesi dokuz. Kaç tane sayı varmış? yetmiş iki tane sayı varmış. Diyelim ki yetmiş ikiden sonra mesela bu ne geliyor? yetmiş üç. Bu ne geliyor? otuz yedi. E baktığımızda o zaman yetmiş üç ile otuz yedi sayısı arasında kaç tane sayı var? yetmiş üçten otuz yediyi çıkartıyorum. Ne geldi? altı. Burada altıdan üç, otuz altı. on sekizin katı mı? Katı. Doğru bulduk demektir. O zaman sağlamasını da yaptık. A'mız üç, B'miz yedi. Rakamlar toplamı onmuş. Doğru cevap C şıkkında var.
Beşinci sorumuz, aşağıda gösterilen düzenekte kutuların içine yazılan sayıların en küçük ortak katı bağlantılı oldukları çemberin içine yazılmaktadır. A B C birer pozitif tam sayı, A küçüktür B küçüktür C olmak üzere A B C toplamının alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi on ikiyi ve on sekizi asal çarpanlarına bir ayıralım. İçinde neler var görelim. ikiye böldük altı, ikiye böldük üç, üçe böldük bir. Burası ikinin karesi çarpı üç olsun istiyoruz. ikiye böldük dokuz, üçe böldük üç, üçe böldük bir olsun istiyoruz. Tamam. Bu da üçün karesi çarpı iki olsun. Şimdi sağ tarafta ve sol tarafı ortak kim var? B var değil mi? O zaman burada e, hem ikiye hem de üçe bölünebildiğine göre B'ye kaç diyebiliriz? altı. Bunun da asal çarpanları ne? iki çarpı üç. Ama sana B ve C'nin ekokunda üçün karesi çarpı iki gelsin istiyoruz. iki e, en büyük dediği için iki kesinlikle var. üçün karesi ve üçe baktığımızda ekokta büyük olan alınıyordu. Yani üçün karesini alabiliriz. üçün karesi çarpı yani dokuz çarpı ikiden C sayımızı bulduk. on sekizmiş. A'ya geldiğimizde ise ikilere baktığımızda ikinin üstünde burada bir var. Sen iki olsun istediğin için A'da ikinin karesi olsun istiyorsun. O zaman e, bakalım e, her ikisinde de e, A B'den küçük, B de C'den küçük olacak. Tamam, on sekiz bundan küçük. E, A da B'den küçük olacaksa demek ki üç B'den geliyor ki A'da yok. A çünkü daha küçük olsun istiyoruz çarpan olarak. O zaman ne oldu? dört küçüktür altıdan, o da küçüktür on sekizden sağlamış oldu. Artık bu toplam en büyük dört artı altı artı on sekizden yirmi sekiz olabilir. Doğru cevabımız B şıkkında var. Altıncı sorumuz, Ekrem Hoca beden eğitimi dersinde Hababam sınıfının tüm öğrencilerini aralarındaki mesafeler metre cinsinden eşit olacak biçimde sıraya dizmek istiyor. Bunun için öncelikle Necmi ve Ferit'i sıranın iki ucuna, Şaban'ı ise arada bir yere aşağıda gösterildiği gibi yerleştiriyor. Buna göre Hababam sınıfının mevcudu en az kaçtır? Şimdi ne olacaktı? Tüm öğrenciler eşit aralıklarla e, sıralanacaksa demek ki bu araya da bu araya da eşit mesafede çocuk yerleştiriliyorsa bu mesafenin uzunluğu hem elli dördün bir böleni hem de kırk ikinin bir böleni olsun istiyoruz. Bölen demek de böldüğü için, parçalara ayırdığı için EBOB demekti. ikiye bölerek başlıyoruz. Her ikisi de bölündü. yirmi bire yirmi yedi. Artık iki ile işim bitti. üçe geçtim. yedi, dokuz. Tamam. Tekrar üçe böldüm. üç, yedi. Tekrar üçe böldüm. bir, yedi. yedi, bir. Yıldızlı olarak sadece ne geldi? altı. Yani iki kişi arası kaç santim, pardon metreymiş? altı metre. kırk ikiyi altıya bölersek burada yedi tane ne var? Aralık var değil mi? yedi aralık varsa bir eksik kadar ne vardır? E, kişi vardır değil mi? Mesela bir, iki, iki aralık var değil mi? iki aralıkta sadece kim vardır? Ortada bir kişi vardır. Bu yüzden dolayı yediden bir çıkarttım, altı. Sonra elli dördü altı altı parçalara ayırırsak da burada da dokuz aralık var. dokuz aralığa da kaç tane kişi sığar? sekiz kişi sığar. Bu aralıkta altı, bu aralıkta sekiz, on dört. Başta, ortada ve sonda üç öğrenci daha var. on dörde üç eklersek on yedi eder. En az on yedi öğrenci vardır. Doğru cevap D şıkkında. yedinci sorumuz. Geniş bir ailedeki tüm üyelere aşağıda metre cinsinden boyutları verilen dikdörtgen biçiminde iki arsa miras kalmıştır. Bu arsalar kare şeklinde eş parsellere bölünerek tüm üyeler arasında eşit olarak paylaştırılıyor. Buna göre ailedeki üye sayısı en az kaçtır? Şimdi iki arsa da eşit kişiye bölünüyorsa, yani eşit hmm, karelere bölünüyorsa o zaman dördünün de ortak bir bölenini arıyoruz demektir. Yani kırk, altmış, otuz ve elliyi ortak bölen sayıyı arıyoruz. iki ile başladık. Hepsi de bölünür. yirmi, otuz, on beş ve yirmi beş. Tekrar ikiye bölüyorum. on, otuz, on beş, yirmi beş. Şimdi hepsi bölünmediği için yıldız yok. Tekrar ikiye bölüyorum. beş, on beş, on beş, yirmi beş. üçe bölüyorum. beş devretti. beş, beş, yirmi beş. Şimdi beşe böldüğümde hepsi de bölündüğü için beş de yıldız. Tekrar beşe böldüm. Sadece biri bölündü. beş ile ikiyi çarptığımda karenin bir kenar uzunluğu, yani bir kişiye düşecek küçük kare parçasının uzunluğu onmuş. Şimdi adet bulmak istiyorsak burada kaç adet parsel oluyor? Ne yapıyorduk? Büyüğün alanını, bu bir dikdörtgen olduğu için de kısa kenar çarpı uzun kenarı parçalara ayıracağım karenin alanına bölüyorum. Sıfırlar gitti. Buradan yirmi dört parça arsa geldi. Şimdi buraya gelelim. Kısa kenar otuz, uzun kenar elli. on çarpı onluk karelere bölüyorum. üç çarpı beşten de on beş parsel de buradan geldi. Yani toplam kaç parsel var? otuz dokuz parsel varsa bunu paylaşacak otuz dokuzda kişi olması lazım. Doğru cevabımız E. sekizinci sorumuz, aşağıda köşelerindeki çemberlere pozitif tam sayıların yazılacağı üç tane üçgenden oluşan bir düzenek verilmiştir. Bu düzenekte her bir üçgenin içinde yazılı olan sayı o üçgenin köşelerinde bulunan çemberlerde yazılı olan sayıların en büyük ortak bölenidir. Buna göre A artı B artı C toplamı en az kaçtır?
Şimdi bu üç tane üçgenin de kesiştiği nokta C noktası. Demek ki C'nin içinde bölen olarak altı var, sekiz var, on var. O zaman altının, sekizin ve onun ortak bir katı olmak zorunda C sayısı. Bakalım üçe böl, ikiye böldüm üç, dört, beş. ikiye bölmeye devam ediyorum. iki, beş. Tekrar böldüm bir, beş. üçe böldüm bir, bir. beş devretti. beşe böldük bir. ikinin küpü sekiz. sekiz kere beş kırk. kırk ile üç çarparsak da ne gelir? yüz yirmi. C'yi bulduk. C'miz neymiş? yüz yirmi imiş. Tamam, yüz yirmiyi bulduk. Şimdi o zaman en az dediği için yüz yirminin E B O B'u yani böleni, bu üç sayının böleni ne gelsin istiyoruz? on gelsin istiyoruz ya. E de bağımsız, buna kaç koyabiliriz? on koyabiliriz. B'ye geldiğimizde hem böleni sekiz hem de on ve onun katı olan bir sayı. yirmi olamaz, on olamaz, otuz hiç olamaz ama B'de kaç olabilir? kırk. Çünkü kırkın içinde bölen olarak sekiz de var, on da var. A'ya geldiğimizde hem altıya hem de sekize bölünebilen bir sayı arıyoruz değil mi? Şimdi kaç olabilir? sekizin katlarından gidersek sekiz, on altı, yirmi dört. A süper, yirmi dört en az dediği için olabilir. Çünkü yirmi dördün içinde altı ve sekiz çarpan olarak var. D bağımsız ve böleni altı olsun istiyorsak sadece D'ye altıyı verebiliriz. Artık A, B, C'mizin en azını bulduk. A yirmi dört, B değerim kırk, C değerim ise yüz yirmi. Şurası yüz altmış eder. yirmi dört daha eklersek yüz seksen dört gelir. Doğru cevap D şıkkında var. Dokuzuncu sorumuz, aşağıda verilen tabloda boş bırakılan kutulara iki basamaklı birbirinden farklı pozitif tam sayılar yazılacaktır. Aynı satırda bulunan sayıların en büyük ortak bölenleriyle aynı sütunda bulunan sayıların en küçük ortak katları tabloda gösterilmiştir. A artı B en az kaçtır? Şimdi E B O B beş olacaksa her ikisi de ikinin bir katı olsun istiyoruz. Ama bu katlar aralarında asal olacak. En az dediği için de buna iki diyorum, buna üç diyorum. Yani biri on iken diğeri ne olabilir? on beş olabilir. Şimdi aynısı aşağısı için geçerli. sekizin bir katı, sekizin başka bir katı olsun istiyoruz. İki basamaklı dediği için de birine iki versem sekiz kere ikiden burası ne gelecektir? on altı. Buna üç verirsem de en az burası da ne olabilir? yirmi dört. Artık A ve B'yi bulabiliriz. on ve on altının ekokuna bakarsak on ve on altının ekoku. ikiye böldük beş, sekiz. ikiye böldük beş, dört. ikiye böldük beş, iki. ikiye böldük bir, beş, beş, bir. ikinin dördüncü kuvveti on altı. on altı ile beş çarparsak da seksen eder. A'yı bulduk. A seksenmiş en az.
B'ye geldik. on beş ve yirmi dördünküne bakacağız şimdi. ikiye böldük on beşi on iki. ikiye böldük on beşi altı. ikiye böldük on beşi üç. üçe böldük bir ve beş. beşe böldük bir. sekiz çarpı beş kırk. kırk ile üç çarparsak yüz yirmi geldi B sayımız. E bize A artı B en az kaçtır diye soruyor. seksen ile yüz yirmiyi toplarsak da en az iki yüz gelir. Doğru cevap B şıkkında var. onuncu sorumuz seksen ve yüz metre boyutlarında dikdörtgen şeklinde bir bahçe özdeş kare parsellere bölünüp her parselin Her parselin köşelerine bir fidan dikilecektir. Buna göre dikilen fidan sayısı en az kaçtır? Normalde benim dikdörtgen şeklindeki parselim gayet düzgün değil mi? Hiçbir parçalanma, bölünme yok. E ben bunların, e, her bir parselin köşesine bir fidan dikeceğiz değil mi? <coughs> Önce biz bunları kare parçalara ayıracakmışız. Şöyle rastgele ayırıyorum. Sonra bunların köşelerine ne dikecekmişiz? İşte bu karelerin köşelerine birer ağaç dikecekmişiz. Şimdi yine parçalara ayırdığımız için seksen ve yüzün neyine bakıyoruz? Parçalarını ayırdığımız için balta görevi gören E B O B'una bakıyoruz. ikiye böldük kırk, elli yıldızladık. Tekrar ikiye böldük yirmi, yirmi beş yıldızladık. ikiye böldük on, yirmi beş. Tekrar ikiye böldüm beş, yirmi beş. Artık beşe geçiş yapabiliriz. bire beş yıldızladım. beşe böldüm bir. iki kere iki dört, dört kere beşten ne geldi? yirmi geldi. Şimdi burası seksen, burası yüz değil mi? O zaman bakalım buraya kaç tane sığıyor? yüzü yirmiye bölersek ne geliyor? beş tane geliyor değil mi? O zaman benim burada beş tane ne varmış? Aralık varmış. beş tane aralığa ise altı tane ne sığar? Fidan sığar. Mesela şöyle düşünün, parmak aralarınıza bakın. iki tane parmak aralığı varsa bu parmak aralığına sadece bir tane fidan dikiliyor. Di-, şey, uçlarına hepsine iki artı birden hep bir fazlası kadar fidan dikilebiliyor. beş aralık olduğu için de altı tane fidan dikilir dedik. Şimdi sekseni getirip yirmiye böldüğümüzde dört gelir. dört tane ne varmış? Aralık varmış. dört aralığa da kaç tane fidan dikilir? beş tane fidan dikilir. Yani her satırda ve sütunda dikmem gereken fidan sayısını buldum. O zaman ne oldu? Yatayda altışar tane beş sıra halinde fidan dikeceğim. O zaman altı çarpı beşten toplamda otuz tane fidan dikmem gerekir. Doğru cevap D şıkkında var. Kanalıma abone olmayı unutmayın.